Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Fuat Hoca'nın yanına mı gidiyoruz şimdi? Evet dedi Osman Hoca, ayağa kalktı. Bu ne olacak dedim yanında gelenler. Bunu gömeceğiz. Ne? Diri diri mi? Ben gömeyim mi hocam? Enseme doğru vurdu. Yüsrev, gömeceğiz derken o anlamda değil lan. Cinler alemine götüreceğiz, oraya saklayacağız yani. Hocam öyle söylesenize. Gömeceğiz deyince benim aklıma direkt yani toprağın altına koymak geldi. Hem koysak da bir şey olmaz. Sonuçta İslamiyet'e karşı savaşmıyor mu? Kafirin teki. Bence çok da doğru hareket yaparız. Ben kürek bulayım dedim. Ayağa kalkarken adam yapıştı. Ne olursun Yüsrev affet beni. Abi diyeyim sana, baba diyeyim, ne olursun affet beni. Hoca, hoca ne olur söyle şuna bir şey söyle. Bak beni gömmesin lütfen. Ya gömmeyecek. Yüsrev sen de korkutma adamı. Zaten altına etmiş. Neyse bunu geçiriyorum ben. Dışarıda başka cinli kalmış mı ona bak dedi. Dışarıya doğru çıktım. Hiç kimse görünmüyordu. Hissiyat da yoktu. Adamın yakalanmasıyla beraber direkt olarak zaten diğerleri kaçmıştır. Bir süre sonra Osman Hoca geldi. Arabaya doğru geçiyorduk. Kimseye haber vermeyecek miyiz? Direkt gidiyor muyuz? Zaten bir iki gün içinde bir aksilik olmadığını anladıklarında rahat bir nefes alacaklar. Fuat Hoca peki bu duruma ne diyecek? Yani o kapı gerçekten açılıyorsa. Gerçekten açılıyorsa o cinliye ulaşmış oluruz. Bir şekilde mücadele ederiz herhalde. Ama sorun şu. Adamın dediğini hatırlıyorsun değil mi? Senin kapıyı açacağını söyledi senin. Sen sağda solda böyle bir boş ağızlılık yaptın mı? Yok hocam. Vallahi hiç konuşmadım öyle bir şey. Yani ne diyeyim ben? Ne anlarım o kapıyı açmaktan. Hatta kapının sayılarını bile Fuat hocalar falan söyledi. Kendin biliyorsun. Allah Allah. Nereden çıktı bu? Naylar eşler de ortada yok. Onlarla görüşebiliyor musunuz? Görüşüyoruz. Yakın zamanda birkaç tane hocanın zemruz yapıp cinler alemine geçtiğini de öğrendik. Bir şeyler karıştırıyor insanlar ama ne karıştırıyor bilmiyorum. Raştamir kapısı açılıyorsa Ahfirehute'yi de yapmışlardır. Yani büyüler nettir. Fuat Hoca'nın evine yaklaşmaya başlamıştık. Dışarıda bir hissiyat yoktu. İzlenmiyorduk. Osman Hoca sık sık Rahmani cinnilerle de konuşup cinler aleminden bizi takip eden var mı diyerek de soruyor. Tamamen güvendeydik. Madem ortalık bu kadar karıştı, açıkçası beni kovalamaları gerekmez mi? Ne bileyim, üzerime doğru gelmezler mi? Ben de öyle düşünüyorum ama herhangi bir saldırı yok şu anda. Fuat Hoca'nın evine gelmiştik. Aşağıya indiğimiz gibi kapı açıldı. İçeride ışık da yanıyordu. Geldiğimizi anlamış olmalı. İçeriye girdik. Fuat Hoca direkt arkadaki odadan çıktı. İçeride salona geçmiştik.
Oturduğumuzda bana sinirli bir şekilde bakıyordu. Bu sefer ben hiçbir şey yapmadım hocam. Osman Hoca'nın yanındaydım. Hatta benim anılarımı zihnimi bile silerek beni direkt bir yere getirdiniz. Komada kalmışım kaç gün. Doğru söylüyor dedi Osman Hoca. Fuat Hocam, bu kapı olayında kesinlikle Hüsrev'in hiçbir şekilde bağlantısı yok. Kaç vakittir size ulaşmaya çalışıyorum. Neredeydiniz? Köydeki olayı anlattı Osman Hoca. Sonrasında da o adamı Nusaybin cinnilerine teslim ettiğini söyledi. Fuat Hoca bastonunu yere doğru vurdu. Hüsrev, gizli gizli gidip o kapıyı aramadın değil mi cinler aleminde? Bak seni görenler olmuş. Kanının kokusunu alan cinniler olmuş. Bunlar direkt cinniler tarafından gelen bilgiler. Yalan söylememen gerekiyor. Eğer yalan söylersen durum daha da kötüleşecek. Senin için, sana bak yardım etmek için son şansın bu. Hocam yemin olsun. İstiyorsanız Kur'an-ı Kerim'e el basayım. Elini kaldırdı. Gerek yok, yemin etme. Tamam. Sen bir şey yapmadıysan o zaman farklı bir durum var. Ya bir cinni senin gibi görünüp o kapıyı açmaya çalışıyor ya da bilmediğimiz sana kurulan bir tuzak var. Kapı çaldı o sırada. Beklediğim birisi vardı. Kapıyı aç Osman dedi. Ben tam ayağa kalkıyordum, öyle deyince oturdum geriye. İçeriye biri girdi. 2 metre boyu var. Maşallah yapılı bir adam. Bana doğru baktıktan sonra direkt Osman Hoca'nın elinden sıkıca tuttu. Hocam kusura bakmayın. Kapıda selam vermeyi pek sevmem. Estağfurullah, estağfurullah. Hoş geldin. Bayağıdır da görmüyorum seni. Hoş buldum hocam. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Önceden tanıdığı ama uzun vakittir de görmediği biri. Fuat Hoca'nın yanına doğru gitti, elini öptü. Oturdu dizinin yanına doğru. Koca adam. Niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. Koltukta o kadar yer var. Anlat bakalım neler gördün? İki dağ arşına kadar gittim. Ama ne olursa olsun bir iz bulamadım. Orada bulunduğundan eminim. Hüsrev köydeyken oradaydı. Hangi cinni yapmış bunu? Hangi cinni olduğunu bilmiyorum. Ama kesinlikle kullanılıyor. Bak, Turgay, eğer bulamazsan durum daha da kötüleşecek. Çocuktan biliniyor. Bütün cinler alemi çocuğun üzerine gelecek. Bu sefer direnmeyi bırak, karşılarına bile çıkmadan çocuğu alıp götürürler. Kaç tane padişah ve kral olduğunu biliyorsun. Biliyorum hocam. Ne kadar haber vermeleri için cinnilerle konuşsam da tek söyledikleri Hüsrev'in burada olduğu. Kan, koku, kendisi. Direkt öyle. Bunu yapabilecek ve cinleri kandırabilecek kim var dedi Fuat Hoca.
Hocam aklıma gelen kimse yok. Bir padişah bununla uğraşmaz. Kapıyı kıracak padişah zaten kendini belli eder. Güç ve gösteri onlar için şatafattır resmen. Bunu kimse yapmaz. Ademoğullarından kim olabilir? Haberi alanlardan olabilir hocam. Sonuçta büyücülere Yüsrev'in neler yaptığı bildirildi. Yani bunu sızdıran her kimse büyücüler arasından cinnileri de kullanmış. Bu sayede Yüsrev'in kapıyı açmak için harekete geçtiği biliniyor. Nusaybin cinnileriyle de temas kuruldu. Cinler aleminde Nusaybin'i artık istemiyor gibiler. Çünkü Yüsrev'i Mürre bir defa korudu. Açık bir şekilde kendini köyde gösterdi. Yüsrev oradaydı. Mürre ile Yüsrev'in arasında bir dostluk olduğuna inanıyorlar. Hiçbir şekilde Mürre'ye güvenmeyecekler. Bunun için ilk önce Fuat Hoca elini omzuna doğru koydu. Yeterli Turgay, yeterli, anladım. Nusaybin'e karşı saldırılar ilk defa olmuyor. Birçok cinler kavmi de bunu denedi. Hatta kabileleşmeden önce kavim halinde daha da fazlası içeriye sızmaya çalıştı. Mürre her türlü halledecektir. Önemli olan Yüsrev'in kopyasını bulmamız. Köylerde gözükmeye başlarsa ve gidip büyülenmiş insanlara yardım ediyorum diyerek onları kefenletirse Yüsrev'i tamamıyla Ademoğullarında da suçlu bulabiliriz. Ben ne yaptım ya? Sadece oturuyorum. Kimseye bir şey yaptığım yok. Yüsrev, yüzüne iz bırakacağız dedi. Anlamadım ne? Osman Hoca gülümsedi. Hatırladım. Vücuttaki iz. Cinler bunu yapamaz. Yani yapsa bile senin imanda bulunamaz. Hüddamlar eski zamanlarda kendilerini taklit eden Amir yani Ammar kabilelerine karşı bu tılsımı uygulardı. Kur'an-ı Kerim okunarak dövülmüş harika bir bıçak. Bıçakla kendini dağladıktan sonra iz tamamıyla vücutta tılsımlı şekilde kalır. Bunun okuması ve batiniliği çok zordur ama bir bakalım kim hala hayatta. Fuat Hoca'ya doğru döndüm. Beni bıçaklamak için bahane üretmiyorsunuz değil mi hocam? Bundan keyif alacaksınız gibi suratınızda bir hal var. Emin ol sadece yüzüne değil de dedi güldü. Tamam, bunu yapıyoruz. Turgay, demirleri döv. Turgay için bir anda gittiler Osman Hoca ile. Malzemeler alındı. Osman Hoca evde okumalar yaparak burada kalacaktı. Saçımdan bir tutam kesildi. Osman Hoca direkt saçı bir kağıdın arasına koydu. Turgay Hoca ve Fuat Hoca ile beraber çıktık evden. Eski demir dövme malzemelerinin olduğu bir yere geldik. Burası eskiden demircilerin yeriymiş. Hala da yapıyorlar. Tepsidir, çaydanlıktır. Bak bunlar çok sağlamdır ha. Kapı dövmek için de yapıyorlar artık. Eskiden zanaat vardı. Şimdi para için. Turgay Hoca üzerini çıkardı. Bu adamın vücudunda çok fazla yara var. Ve normal değildi. Kendisi mi yaptı bu dağlamaları acaba?
Ateşi attıktan sonra harlamaya başladı. Birazdan ısı istediğim şekle gelecek. Demiri dövüp bıçağı ayarlayacağım. Hocam, Fuat Hoca yan tarafa doğru geçerek oturdu. Kur'an-ı Kerim okumaya başladılar. Ben de aynı şekilde eşlik ediyordum. Neredeyse 3 saat kadar sürdü bıçağın yapımı. Hızlı bir şekilde yaptım. Keskinliği çok iyi değil. Sadece dağlamak için kullanılacak. Dokundurduğun anda okuman gereken bazı şeyler var. Bunları söyleyeceğiz sana. Sen de tekrar edeceksin dediler. Tabii hocam, ne gerekiyorsa. Bıçağı ateşin içine doğru tekrardan soktu. Soğutma yapmayacağım. Çok yanacak. Çığlıklar atabilirsin, sorun değil dedi. Hiç dayanabileceğimi zannetmiyorum. Gerçekten canım tatlı gibi benim. Ölmekten korkmuyorum ama bile bile insan kendine bunu nasıl yapacak ki? Gözümü kapattım. İki tane demir ucuyla beraber tutarak bana doğru verdi. Tuttum. Tam alnının yan tarafına doğru ufak bir dokundursan ucunu yeter. İçeriye doğru eriyecek. Bu yüzden canın acıdığı anda geri çek. Birkaç saniye sürecek ama acısı yüzüne yayılacak. O kadar tecrübeli konuşuyor ki yıllardır insanları bunu yaptırıyor gibi. Demiri yavaşça yaklaştırdım. Bıçak tam alnımın kenarındaydı. Bismillahirrahmanirrahim. Dokundurdum. Sonra da çektim. Dişlerimi sıkıyorum. Acı inanılmaz. Derimin kokusu geldi. Yanık kokusu. Sanki etim yandığını bütün alem duysun diye yapmışım gibi. Fuat Hoca iyi misin diyerek sordu. Titreme başladı. Üşüyordum. Garip hissiyatlar. Ne oluyor lan bana? Hoca okuman gerekenleri tekrar et dedi. Ağzım açılmıyordu. Korkuyor muyum? Bence beynim şu anda alarm veriyor. Kendini korumak için beni kurtarmaya çalışıyor. Buradan kaçmayı düşünüyorum. Turgay Hoca çeneme doğru sağlam bir tokat attı. Ona doğru döndüm. Unutma, bunu kendin için değil, İslamiyet için yapıyorsun. Konuş dedi. Tekrarlamaya başladım. İlk başlarda biraz kekelesem de bir iki kelimeden sonra düzeldim. Rahatlıkla artık okuyabiliyordum. Okuma bittikten sonra yüzümü havluyla bastırdılar. Sırt üstü yatırdı beni. Yanlarında getirdikleri çantadan çıkardıkları bazı bitkileri alnıma doğru koydu. Sonra da başımı sıkı bir şekilde sarmaya başladı. Şimdilik dinleneceksin. Sakın kıpırdama. Elini kaldırma, kaşıntıya karşı da sakınlıkla alnına bir şey dokundurma. Sadece bekle. Sırt üstü öylece yatıyordum. 2 saat kadar sonra alnımı açtı. Oraya doğru baktı. Ne oldu? Geçmiş mi? Uygulanmış mı? Oldu dedi. Yan taraftaki kırık aynayı kaldırarak direkt bana doğru gösterdi. Alnımda bir iz yoktu. Dokundurdum ben. Boşa mı yattım bu kadar burada? Hayır, dokundurdum dedi. Ama bedenini değil. Anlamadım ya, ne diyorsunuz?
Batinilik okuması. Vücuda işleyen. Derinin altında yanıklık. Yüzünde bir şey görünmeyecek. Bu yüzden ne olursa olsun taklit eden yarayı hissetse bile anladım hocam, anladım. Müthiş, harika. Ayağa kalktım. O zaman burada hiçbir şey yok diyerek dokunduğumda öyle bir canım yandı ki. Ulan derinin altına işlettik diyoruz. Hala kafana dokunuyorsun. Tabii ki canın acıyacak. Kafatasın var ya. Kafama doğru elinin tersiyle kemik tarafıyla vurdu. Turgay hocam durun Allah aşkına. Sanki beton vuruyor gibi elleriniz. Çekiç gibi el mi olur? Biraz yıkayın şunları ya, nasır tutmuş. Bunun derdi ne? Benimle dalga mı geçiyor diyerek Fuat Hoca'ya doğru döndü. Boş ver sen, boş ver onu. O öyle çocuk da. Gel yanıma dedi. Fuat Hoca'nın yanına doğru gittim. Ulan alnımdakinden çok kafama vurmasıyla acıttı zaten. Çıkardı beni oradan. Arabaya doğru giderken bazı sesler duyacaksın. Onlara kulak vermemen gerekiyor dedi. Bir yandan da Turgay Hoca'yı kontrol ediyor. Anlamadım nasıl? Kafandaki iz. Üzerindeki tılsımlar çok ağır tılsımlar. Sesler duyacaksın. Cinnilerin fısıltılarını. Ama ne olursa olsun dikkatli olmalısın. Hocam bu uyarıyı boşuna yapmıyorsunuz gibi. Bir şey olacak değil mi? Tılsım iki taraflı olduğu için diğer alemle olan garip bir bağlantısı var. Yani nasıl söylesem, karşındaki cinni seni böyle kandırmaya çalışabilir. Sadece bunu dikkat et. Kendini kaybetme. Seni bulamayacak ve senin gibi göründüğünde nerede olduğunu ve hanginizin doğru olduğunu anlayacaklar. Cinlere bunu sunacağız dedi. Fuat Hoca'nın evine geçtik. Cinlere bunu sunacağız demesini anlayamamışım. Eve geldiğimizde çok iyi şekilde anlattı. Cinler alemine geçeceksin. Seni biz geçireceğiz. Orada Nusaybin'den bir cinniye kendini göstereceksin. Ve sana benzeyen biri varsa bulacaklar. Nerede nasıl gözüküyorsa ve bu cin padişahlarına aktarılacak. Olduğum yerde oturuyordum. Turgay Hoca okumaya başladı. Sonra Fuat Hoca. Gözlerimi kapatmam istendi. Bu geçiş gerçekten çok garipti ama. Çok kuvvetli bir hissiyat alıyordum. Etrafımda sanki binlercesi vardı. Gözümü açtım. Evet, burada bir cinni duruyor. Kıpırdamıyordu. Bekliyor öylece. Bana doğru bakıyor. Bir şey yapmam gerekmiyor herhalde. Bir tepki vermedim ben de. Duruyordum öylece. Ayağa doğru kalktığında ben de ayağa doğru kalktım. Alnıma doğru bakıyordu. Gözlerimin içine değil. Ne olduğunu biliyor olmalı. Bir ses çıkarmadım ama o da çıkarmıyordu ki. İyice garip hissetmeye başladım. Saldıracak mı bana? Yok yok, saldırmayacak. Saldıracak olsa kesinlikle çoktan hareket ederdi.
Böyle duracak mıyız diyerek sordum. Elini gösterir şekilde açtı bana doğru. Ne demek istiyordu anlayamadım. Ben de ona doğru elimi açtım. Yavaşça elini götürdü, alnına doğru dokundurdu. Ben de götürüp dokundurdum. Ne yapıyoruz şu anda hiçbir fikrim yok. Duyuyor musun onu? Onu duyuyor musun diyerek kulaklarıma bir ses geldi. Etrafa doğru baktım. Ne oluyor lan? Bu ses nereden geldi? Bir tıkırtı gibi bir ses vardı. Kafamın içinde mi? Sesler. Fuat Hoca'nın söylediği sakin olmalıyım. Yüsrev. Beni görüyor musun Yüsrev? Beni duyuyor musun? İzi nereye koyduğunu göster bana. Elinle koy. Tekrar alnıma doğru elimi kaldırdım. O sırada elime bir zincir sarıldı. Bileğimden tuttu. Öyle bir çekti ki yere kapaklandım. Diğer elim de aynı şekilde zincirlendi. İki taraftan çekildi zincir. Kaldım öylece ortada. Ne oluyor? Ne oluyor? Önümdeki cinliği bana doğru yavaşça başını eğdi. Seninle konuşmaya başlayacağını düşünüyordu. Başladı da. Yerini öğreneceğiz dedi. Gözlerini kapattı cinli. İstemsizce ben de sanki bir emir alıyormuşum gibi gözlerimi kapattım. Gözlerimi kapattığım gibi gördüm. Bir evin içerisindeyim. Oturuyorum. Ben bu eve hiç gelmedim. Cinniler geliyor içeriye. İçeriye cinniler doldukça etraftaki tahtalar kırılmaya başlıyor. Ayağa doğru kalktım. Bu ben miyim? Bana doğru bakıyor. Bir anda göğsümün üzerinde bir el hissettim. Onun eli. Nasıl olur ama? Gözüm açıldı. Gözüm açıldığında etrafımda bir sürü cinni vardı. Hayatta mı diyerek sordu birisi. Evet, çocuk yaşıyor. Nerede olduğunu gördü. O da onu gördü. Arka taraftan birkaç tane cinni yeteri kadar bilgi aldık. Çocuğun suçsuzluğu kanıtlandı. Onun ölüm fermanı durdurulacak. Fakat diğer kopya olan 6. kapıya gelirse savaş kaçınılmaz olacak. O kapının içinden bir cinni çıkıp diğer cinnilere zulmederse bunun sorumluluğu sizden bilinecek. Bunu unutmayın. Siz bu savaşın başlangıcını yapanlarsınız. Bunları söyledikten sonra çekildiler. Mürre'ye gerekli haberi verin dedi cinni. Sonra da yanıma doğru gelerek senin gibi görüneni öldürmen gerekiyor. Eğer kapıyı açmayı başarırsa bu cinler alemindeki dengeyi alt üst edecek. Peki nereden bulacağım onu? Bu evin nerede olduğunu bile bilmiyorum. Alnındaki işaret. Kullanmayı öğren. Bu senin yolun. Beni geriye doğru ittiğinde derin bir nefes aldım. Gözümü açtığımda Turgay Hoca sırtımdan tutmuştu. İyi misin? Kendinde misin diyerek sordu. Evet iyiyim. Kendimdeyim.
Ne oldu? Ne konuşuldu? Anlat dedi. Hiçbir şey anlatmasına gerek yok. Tamam, bu kadar yeterli. Fuat Hoca odaya doğru giderken başıyla işaret etti geldiği. Onunla beraber odasına gittim. Oğlum, alnındakinin kuvvetini anladın mı? Anladım ama onu duyabiliyorum. O da beni görebiliyor. Seni gördüğünü biliyorum. Fakat senden istediğim bir şey var. Onu öldürmen için sana bir emir verildi. Evet, öyle söyledi Nusaybin'deki cinni. Tamam. Şimdi o zaman git ve öldür. Nasıl öldüreceğim hocam? Nerede olduğunu bile bilmiyorum. Naylereş dedi. Naylereş bir anda arkamda belirdi. Gerçekten onu gördüğüme çok sevindim. Burada olması bile nedense beni çok mutlu etti. Uzun zaman oldu Yüsrev. Seninle görüşmüyorduk. Diğer cinnilerle ya da Ademoğulları ile hiç görüşmüyordu Naylereş. Fakat bana yardım için gelmişti. Fuat Hoca. Naylereş, Hüsrev'i ancak sana emanet ettiğimde huzur bulurum. Malum yaşım ilerledi. Artık daha çok zorlanıyorum hareket etmekte. Ne olursa olsun yok et ve öldür. Onunla beraber. Nerede olduğunu bulabilirsin değil mi? Merak etmeyin. Onu öldürmek için zaten yerini buldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Rabbim ettiğiniz duaları kabul eylesin inşallah. Videoyu beğenerek yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Rabbime emanet olun. Esen kalın dostlarım.